Dünyanın durduğu yere gitmek için senin vapura da binmene gerek yokmuş bu arada. Şu manzaraya bak ya.
Böyle bir mahalleden böyle bir güzellik görünsün. Nasıl oluyor değil mi? İşte bakanın gözünde demek marifet.
Sen seviliyorsun burada belli.
Nereden anladın?
Bakanların gözlerinden.
Yoldayız.
Çok sıcak bir yer ama.
Öyledir. Sıcaktır.
Ne güzel burada kocaman bir ailesiniz siz. Biz de öyleydik. Ama annemin ölümünden sonra işler biraz değişti. Bir süre Londra'ya taşındık, orada yaşadık filan. Sonra babamın şimdi yaşadığı eve geçtik. Ama <laughs> biz üçümüz bir sofrada bir yemek bile yiyemeyiz doğru düzgün. Eskisi gibi bir aile olamadık pek.
En azından hala varlar.
Hadi çocuklar. Sıcak sıcak yiyin, içiniz ısınsın. Dikkat edin, elinizi yakmayın.
Yoğurdu versen.
Versene köşeden bana da. Ya ver dedim babaanne.
Konuşmadan yiyin yemeğinizi.
Oh. Ah. Ellerine sağlık babaanne. Çok güzel olmuş. Sen de yesene.
Ben tokum yavrum, siz yiyin.
Halim ne oluyor oğlum?
Gidiyorsunuz anne.
Nereye gidiyoruz?
Fazla zamanımız yok, hazırla çocukları.
Sen bir dur da söyle bana ne oluyor?
Anne bir süre gidip kaybolmanız lazım, tamam?
Anlatsana bana ne oluyor?
Anne zamanımız yok diyorum, çıkmamız lazım. Anlatacağım sonra sana söz, bir kere dinle beni, güven bana. Hadi kızım eşyaları topla sen. Akay yürü hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum. Evimiz burası bizim.
Uzatma Akay, yürü dedim.
Babam gelecek dediniz. Gitmeyelim babaanne.
Sabrımı taşırma benim.
Ya gitmiyorum.
Halim tamam. Tamam sen dışarı çık, bizi orada bekle. Tamam mı?
Geç kalmayın. Dışarıda araba bekliyor.
Kuzum. Canım.
Gel hadi gel.
Kara gözlüm. Gitmemiz lazımmış.
Babam buraya gelir de bulamazsa bizi
Necip. Necip Talan'ın bulamayacağı bir şey var mı şu dünyada?
bulur değil mi?
Bulur tabii. Biz nereye gidersek gidelim orayı evimiz yaparız, merak etme. Necip'im de gelir evini bulur. Hadi gel hazırlanalım şimdi. Hadi kuzum.
Zaten ya ailem vardır ya da kendin kurarsın.
Sen güzel bir aile kurmuşsun kendine ama. Çok içtenler yani, kıtlama falan konuşkanlar yani.
Yağmur. Yağmur kıtlar öyle o. Konuşkandır. Böyle bizde hani birini böyle sevdikleri zaman falan konuşkan olurlar.
Bizde de tam tersidir. Gerekli olmadıkça kimse konuşmaz. Rüzgar zaten hep içine kapanık bir çocuktu. Babam desem konuştu mu illa sessiz sakin bir laf sokuşturur.
Sen?
Ben hep konuşkandım ya. Evdeki en çok sesi ben yapardım hep.
Bizde de sessizlik varsa illaki bir yerlerde bir şeyler ters gidiyordur. O yüzden hiç susmayız biz.
Biz niye sustuk peki şimdi?
Ters giden bir şeyler var demek ki.
Hüseyin!
Sakin ol abicim.
Nerede oğlum benim param?
Abicim vereceğim, sakin ol, sessiz ol ya.
Bana bir dakika müsaade eder misin? Bak şu vapur gözden kaybolmadan geliyorum.